Dünyada bütün dertler hallolduğu için şu an en önemli konumuza gelebiliriz. Nasıl daha fazla takipçi ve beğeni kazanabilirim? Bunun için tabii ki insanların seni tanıması, tanıdıklarının seni sevmesi ve takip etmeye değer bulması gerekiyor. Peki senin ne özelliğin var? Bilmiyor muyuz sanki? Instagram'dan önce sen hiçbir şeydin. <laughs> Şöyle bir bakalım takipçisi çok olanlara. Kötü müzik yapanlar, yakışıklı ya da güzel olanlar, topçular, siyasiler ve tabii ki komikçiler. Şimdi bir anda Barcelona'da forvet olamayacağınıza, parti kurup başkan olamayacağınıza, büyük bir istikrarla Demet Akalın tarzı, umurumda değilsin ha ha hay, ah, götüm tarzında şarkılar yapamayacağınıza göre bu seçenekleri eliyoruz. Geriye ne kaldı? Kardashian poposu, Emily Ratajkowski <laughs> memesi, <laughs> Brad Pitt Adonis'i. Bu tarz uzuvlarınızı öne çıkarabilirsiniz. Mutlaka alıcısı olur. Ben arada yapıyorum. <laughs> Ama yine de onlar gibi olamazsınız. Çünkü onların sahip olduğu tek şey o uzuvlar değil. Ama evet, yaklaşabilirsiniz. Komikçilik yapabilirsiniz. En güzel komik paylaşımlar, takibe takip vesaire. Bunlar da iş görebilir. Sonuçta ülke mizahtan geçilmiyor. Üstelik hazır mizaha konuyorsunuz. Kitap, kahve, özlü söz üçgeninde gezinebilirsiniz. Az da olsa alıcısı var. Eskidi ama olsun. Bir de yapımı çok kolay. Satın alabilirsiniz. Uygun fiyata, takipçi, beğeni. Ama dolandırılabilirsiniz. Dikkatli olun. Ya da gerçekten o kadar iyi işler yaparsınız ki ne olduğundan bağımsız olarak insanlar sizi bulur ve takip eder. Tabii ki önceki anlattıklarımda ulaşabileceğiniz takipçi sayılarına ulaşamazsınız ama en azından ünlü olmak için bir şey yapmaz, yaptığınız şey için ünlü olursunuz. Tabii bunlara ne gerek var? Ne oluyor takipçi sayımız, beğenimiz arttığında? Para kazanıyoruz. <laughs> Adamlar mesaj atıyor, kızlar mesaj atıyor, böyle küçük küçük çocuklar mesaj atıyor. Ne bileyim, seviliyorsun gibi hissediyorsun. Ya zaten sevgiye aç değil miyiz bilmiyorum. Belki de işin özünde o var. Orçun. Olabilir yani. Hiç görmediğiniz insanların sizin hakkınızdaki düşünceleri, sizin attığınız postları beğenmeleri hayatınızda neyi değiştiriyor? Kabul görme ve sevgi ihtiyacı. Kişi kendini kabul edip sevmiyorsa bunu gider dışarıda arar. Peki kişi neden kendisini sevmez? 1. Sevilecek hiçbir şey yoktur. Gerçekten yoktur. Zamanını bomboş şeylere harcamış, hiçbir şeyle ilgilenmemiş. Yaşam denilen o incelikli sanat hakkında hiçbir akıl yürütmesi yapmamıştır. Gerçi bu tipler kendisini haddinden fazla sever. Bence bu maddeyi atalım. Olmadı. Sil. Çoğunlukla çocuklukta yeterli sevgi görmemiş, sürekli ona ihtiyacı hissetmiş fakat bunu bulamamıştır. O da tabii ne yapar? İçeride bulamadığını dışarıda arar. Bu da anlaşılabilir bir şey. Hele hele günümüzde olduğu gibi insanların büyük bir kısmıyla iletişimimiz sadece beğen butonundan ilerliyorsa daha ne yapsın bu insanlar?
Nereye sıçacaklar? <laughs> Ne yapmamız gerektiğini biliyorum ben. Onlarca insan da yazdı çizdi. İnsan kendi değerini kendi yaratmalı. Kendini sevmeli. Ama ön kameradan değil. Yaptıklarından, uğraşılarından, gösterdiği emeklerden. Ama yapamıyoruz. Neden yapamıyoruz? <laughs> Neden doğrular çok açık olduğu halde gidip minik yalanlarla idare ediyoruz? Bunun cevabını da sonraki videoda arayalım. Ben kaçtım. <laughs> Bu illetten kurtulmamıza gerek yok bence. Çünkü günümüz gerçeği ve bunu kabul etmemiz gerekiyor. Benim fikrim. Ama kabul ederken tabii ki böyle bazı önemli noktalar var. Onları es geçmeyeceğiz. Yani kendini buraya adamayacaksın. Ama ondan da kopmayacaksın. Niye kopasın ki zaten? Sadece ikisinin dengesini kuracaksın. Benim düşüncem bu yönde.